Merhaba, bugün size birkaç sos tanıtmak istiyorum. Sos ve mayonez. Evimde birkaç tane daha var ama daha onları açıp denemediğim için denediklerimden bahsedeceğim. Bu ranch sos bildiğiniz mayonez ama içinde maydanoz da var. Hani mayonez biraz değişik olsun, farklı bir aroması olsun isterseniz deneyebilirsiniz. Bu da garlic sos dediğimiz sarımsaklı sos. Bu biraz tatlı geldi bana. Yani herkesin çok sevebileceği, damak tadına uygun bir şey değil. Tercihe bağlı. Benim favorilerimden biri bu sriracha mayonez. Sriracha zaten çok lezzetli. Onu çok seviyorum. Mayonez de çok başarılı. Acı bir mayonez ve çok lezzet veriyor. Bu kiraz biber acı ekşi sosu. Bu sosu hiç bence para vermeye gerek yok. Neden derseniz bizim kırmızı biber salçası gibi bir şey yani. Biraz ekşiliği var. Ama hani yani çok da gerekli değil. Ama sriracha'ya gelince onu kesinlikle tavsiye ediyorum. Etlerin yanında mükemmel oluyor. Her şeye çok lezzet veriyor. Yani çok hani zevk alınacak bir acı. Öyle insanı çok rahatsız eden bir acı değil. Bunun bir de lemongrass'lısı var. Yani o şey limon otuyla olanı var. O da çok güzel. Ama şu an o elimde yok. Onu alınca onu da tanıtacağım. E, bugünlük bu kadar. Soslar hakkında belki biraz fikir sahibi olmuşsunuzdur. Afiyet olsun.